Severler, MissFutbol kanalıma hoş geldiniz. Her hafta canlı maç sistemlerimle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Trendyol Süper Lig'de Başakşehir ve Fenerbahçe karşılaşmasını izleyeceğiz.
Bazen böyle. Evet böyle.
Kanalıma abone olup maçın skor tahminlerini yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Küçücük bir kutu.
Senin? Sadece bir tane.
İkili kutu. Kendi önüne bak. Bak bak sen de bak kaçırıyorsun.
Maç başladı.
Kendi kendine. Bak gördün mü sen?
Sen
Ben sana fotoğraf çekiyorum. Aa bak. Aa ben sana çalışıyorum şu an şaka.
Orada bir baskı vardı.
Çizme. Bekle. Öne geçtim farkında mısın? Yapsana. Benim bir tane şu kalmış şaka mısın?
Bir tane mı kaldı?
Asensio.
Yok.
Pası geçmedi.
Vallahi bir kaldı.
Mert.
Yok.
Fred.
Benim de iki kaldı. Senin de iki kaldı. Güneş nerede?
Kerem.
Dur sana güneş çıktı bence.
Doğru çıktı.
Ne yaptın anneciğim sen?
Kayboldu mu?
Bir şut ve dışarıya. Kale vuruşu kullanacak Başakşehir.
Su mu?
Aa güneş vardı ya. Evet çadır. Evet öyle kaldı güneş nerede?
Mert. John Duran.
Yok.
Bir şut. Yavaş bir şut oldu. Kalecinin kucağına doğru.
Şimdi eğer güneş burada çıkarsa tekrar göreceğiz. Bekle.
Burada ateş.
Devam et ben de.
Bak bak. Burada olsaydı çıkardı bize.
Top Başakşehir'de kaldı. Şimdi Asensio ile topu kazandı Fenerbahçe. Nene.
Vallahi geldi.
Asensio. Aradan bıraktı. Bir şut kaleci.
Marcos. Marcos.
Eğer bunların ikisi de güneş değilse sen yenmiş olursun.
Bir şut tekrardan ve out.
O zaman sen yendin. Çünkü bak güneş yok.
Şimdi kale vuruşu kullanılacak.
Sen düşürmüşsün güneşi. Bak şimdi geldi.
Ben yendim. Ben kazandım.
Asensio.
Kimi tutuyorsun? Kimi tutuyorsun?
İnşallah kazansın.
Fenerbahçe kaybetti.
Kerem.
Şimdi futbolcu kartlarımızı oynayacağız.
John Duran.
Çıkartın. Belki yapacağız dur.
Nerede futbolcu kartı?
Asensio'ya pas. Asensio şut çekemedi ceza sahası içinde.
Şimdi çizeceğiz gel.
Bakalım mı?
Başakşehir geliyor. Bir şut ve direğe çarpan top ağlara gidiyor. İşte bu şekilde alıyor, taşıyor topu. Ve Ederson bu topu yakalayamıyor. Başakşehir 1, Fenerbahçe 0. 44. Dakika. Kesilse. 44. dakikada David'den gelen golle Başakşehir öne geçti. Fenerbahçe uzatma dakikalarında gol arayışında. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarının son dakikalarında gelen golle Başakşehir 1, Fenerbahçe 0. Direkten seken top gol değeri kazanıyor. Levent. Kerem Aktürkoğlu. John Duran. Uzaktan bir şut ve gol! Fenerbahçe beraberlik golünü buluyor John Duran'la birlikte. 51. dakikada John Duran'ın golüyle Fenerbahçe 1, Başakşehir 1. Taç. Bir top kaybı yaşandı orada. Bir şut ve Ederson'dan kurtarış. Şimdi korner kullanacak Başakşehir. Ederson çıktı kalesinden. Şimdi tehlike sürüyor ve dışarıya attı. Başakşehirli oyuncular. John Duran'a top gelmeden önce bir müdahale vardı. Şimdi serbest vuruş.
Anne. Oldu.
Oo, çok güzel. Abi zorlar küçük kaldı.
Şimdi öbür kanada doğru düşündü. Fakat Nene topa yetişemedi. Kalesine döndü Fenerbahçe. Şimdi kafayla indirilen top Başakşehir'de.
Ne lazım acaba? Anne, şimdi burada da yarışmacılar var. Şöyle. Buradan ve buradan istediğin eğleyeceğin yarışmacıları söyleyeceksin. Ama önce kendi yere
Bir şut dışarıya.
Ay ben elleme, onu seviyorum. Ben severiz.
Fred'den top kaybı. Şimdi taca attı topu Fenerbahçe.
Fenerbahçe'yi sevdin mi?
Ve kaleci Ederson'dan müdahale. Orada öncesinde bir faul olduğu için Başakşehir serbest vuruş kullanmıştı.
Süsleri elle.
Şimdi de korner kullanacak. Bir kafa dışarı. Son dakikalarında Başakşehir galibiyet arayışında.
Bu kutlu. Anne, neden ben kavga? Ama anne eğlenmelisin.
Top Başakşehir'de.
Ellemem.
Orada bir müdahale geldi. Şimdi bir şut. Ve çizgiden çıktı top. Ve maç bitiyor. Başakşehir 1, Fenerbahçe 1.
Anne ellerini kadir olmuş.
Maçın sonucu. Beraberlik var iki takımda da. Maçın skor tahminlerini de yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Futbolla kalın, sporla kalın. Görüşürüz.